Arpalar biçilmeye devam ediyor. Tabii şu an zor duyuyorsunuz beni. Garajımıza koyuyoruz arpamızı. Begüm, merhaba. El salla. Elini al göster bize hadi arpayı. Bakayım. Oo, ne güzel Begüm.
Maşallah.
Çok güzel değil mi? Az kaldı boşaltma işlemi. Mehmet Bey böyle bir sistem yapmış. Helezonla.
Rampayı kaldırıyor. O da oradan gidiyor işte.
Evet. Harman devam ediyor mu Begüm?
Evet. Mesela yaptığımız samanlar var.
Eğlenceli gidiyor mu?
Gidiyor ama çok sıcak oluyor bazen.
Sıcak mı? Şu an çok rüzgar var.
Sabahlar acayip sıcak oluyor. Erken olduğu için. Ve de valla.
Helezonla içeri atıyoruz garajımıza. Sonra bunları hayvanlarımıza vereceğiz, değil mi? Satacağız inşallah. Evet. Harman devam ediyor. Polatlı Sakarya köyünde. Harmana devam.